Betül. Ne oldu? Nasıl bıraktılar seni?
E, tutmuyorlardı ki.
Sessiz ol. Ah kızım sen bu Abdülkadir'i nasıl sardın başına? Deli misin sen?
Biz birbirimizi seviyoruz anne. Anlayamadın mı bugüne kadar bunu?
Anlamadım. Anlasam müsaade eder miyim hiç? Ay vallahi yemin ediyorum aklımı oynatacağım Betül. Abdülkadir'le birbirlerini seviyorlarmış. Madem seviyordun niye geldin o zaman?
Durumu çok ağır. Ölebilir.
Ee? Ha. Abdülkadir'i seviyorsun ama ölürse ortada kalmayayım diye çolağa geldin.
Ne yapayım anne? Başka çarem mi var, ne yapayım? Çolak'la evlenemezsem ikimiz de mahvoluruz.
Allah'tan anlamadı Çolak. Ay vallahi anlasaydı yemin ediyorum cesedimizi Toroslardan toplarlardı bizim.
Ay saçmalama anne. Yeter artık.
Yalan mı, ne saçmalaması?
Büyütüyorsun. Büyütme ne olur, sakin ol.
Kızım ben öldüm öldüm dirildim. Ne büyütüyorum?
Tamam, sakin ol artık. Her şey planladığımız gibi gidecek. Çolak'la evleneceğim. Sonra da bu kabus bitecek.
Ay.
Haydaroğlu Haşmet, Sebahattin kızı Betül'ü iyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Belediye başkanının bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hayırlı olsun inşallah. Allah bir yastıkta kocatsın. Tebrik ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Vallahi bundan sonra kızım size emanet ona göre.
Hiç merak etme Şermin Hanım. Gözüm gibi bakacağım.
Şunu da takayım da Allah ömür boyu nazarlardan korusun inşallah.
Amin, amin Şermin Hanım. Çavuş, hani müzik?
Hemen al.